Arkadaşlar hu hu. Bir videonun sonuna da geliyoruz. Burası bizim mutfak. Burası iki tane tuvalet bir ama. Ne alakaysa artık. Bu da benim ko- Kur'an'a götürdüğüm çantam. Minik çantam. Sonra da ne diyelim? Bu da askı yerimiz var. Burada da böyle böyle gidiyoruz. Dışarıya dışarısı var. Değil mi arkadaşlar? He arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Ben Ankara Beypazarı'nda yaşıyorum. Öksüzse sokak kapı numarası dört numara. Arkadaşlar bu buzdolabı. Bu da yatak oda. Bu da balkon. Ta buradan ta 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 dönüyor dönüyor dönüyor. Ta buraya geliyor. Bu da benim kardeşim. Bakın kardeşime. Hep televizyon. İğrenç. Burası televizyon odamız. Bu da babam. Yani arkadaşlar sizinle çok güzel zamanlar geçirdim. Geçiriyorum. Ne yapsam bilmiyorum. Arkadaşlar size bir söz vermeliyim. Bir önce videoları çekemeyeceğim. Çünkü bir önce benim bir mesleğim olacak. Ben polis olmak isteyeceğim. Lütfen beni izleyin. Beni hatıra olarak saklayın lütfen. Ben ben her zaman kavgayı itmem ama sevmem. Bak kavga etmeyi sevmem. Hep millet kavga ediyor. Ben kavga etmeyi de sevmiyorum. Ben kavga etmeyi sevmiyorum. Annem babam diyor ki sen birilerini döver misin? Ama ben kavga istemiyorum. Ben milletle, insanlarla arkadaş olmak istiyorum. Vallahi benim gönlüm öyle gitmiyor. Arkadaşlar hem de sizin desteğiniz, yani abone olduğunuz e, bir şey e, pa, e, nedir? E, like attığınız için ben sizin sayenizde Kur'an-ı Kerim'e geçtim. Önceden Elif adardım. Zaten beni tanıyanlar vardı. Annemin telefonunda çekiyordum. Bu telefon benim. Sakın annemin telefonu sanmayın. Bu telefon benim. Yani ne yapsam bilmiyorum. Arkadaşlar ben sizi her zaman gönlümde taşıyacağım. Bu videolarda da ama bak arkadaşlar yorum atın. O yorumlarınızın söz hepsine kalp. Söz hepsine kalp kalp kalp. Söz mü? Söz. Erkek sözü diyorum. Söz mü? Evet söz. Ama siz de yazın, kalbinizi alın. Tamam. He- hepinizi bir numara yapacağım. Tamam mı? Tamam. Öptüm. Bye. Arkadaşlar son kez yüzümü göstermeyeceğim. Altı hiç göster.